Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda tez arama nedir, nasıl yapılır, hangi sitelerde arama yapılır? Bu videomuzda YÖK Tez Merkezi sitesinde aramayı nasıl yapabiliriz ve diğer arama merkezleri hangileridir? Genel olarak anlatmaya çalışacağım. Gelin hep birlikte bunları inceleyelim. Arama yapılan sitelerin en başında ülkemizde YÖK Tez Merkezi gelir. YÖK sitesinde detaylı arama ve basit arama yaparak aradığınız çalışmaya dijital ortamların hepsinden ulaşabilirsiniz. Şöyle bir giriş yapalım. Arama yapacağınız tüm kriterleri burada girebileceğiniz şekilde tasarlanmış bir sayfası vardır. Sayfaya üye olabilirsiniz veya olmayabilirsiniz. Bu size kalmış. Üyelik girişini şurada görebilirsiniz. Ama lisans eğitiminizden sonra lisansüstü eğitiminize devam ediyorsanız yüksek lisansınızın sonunda YÖK'ün tez merkeziyle tanışmak zorunda kalacaksınız. Çünkü mezuniyetinizde öğrenci işleriyle görüşürken sizden tezinizin bir kopyasını YÖK Tez Merkezi'ne yüklemenizi isteyecek ve sizden gerekli belgeleri isteyecek. O yüzden eninde sonunda tanışmak zorunda kalıyorsunuz. Yani ulusal bir tez depolama merkezi. Sayfayı gördüğünüz gibi kolay bir arama yüzü var. Gayet sade. Şuradan ilk temelde basit arama yapabilirsiniz. Şurada aranacak tez adında danışman konu şeklinde yapabilirsiniz. İzin durumu dediğimiz birazdan buna geleceğiz. Tez türü de doktora, yüksek lisans, uzmanlık gibi kriterlere bakabilirsiniz. Örneğin ben genelde sadece tek bir kelimelik arama yapacağım. Kanserle ilgili bana bir çalışmaları bulsun. Bunda tez adında yapsın. Bakalım karşımıza neler çıkaracak. Burada gördüğünüz gibi yapılan çalışmaları gösteriyor. Şurada tezin numarası, yazarın hangi yıla ait olduğu, konuyu ne olduğu, başlığı, tez türü ve konu. Yani konu derken hangi departmanda yapılmış onu size veriyor. Örneğin şu genetik bölümünde yapılmış. Örneğin buradan detaylı bakmayacağım. Buradan geri gelelim. Buradan basit bir arama yapabilirsiniz dediğimiz gibi. Tarama dediğimizde burada artık birazcık daha spesifik bir şey arıyorsanız onu bulabilirsiniz. Detaylı arama, gelişmiş tarama ve sonra eklenenler şeklinde. Burada detaylı da çok spesifik şu üniversitenin şu bölümde ne yapılmış diye aramak istiyorsanız üniversite seçebiliyorsunuz. Şuradan gördüğünüz gibi üniversitelerin listelerini çıkacaktır. Ana bilim dallarına kadar giriş yapabilirsiniz. Bu kısımda ben çok faydalanmıyorum. Daha çok gelişmiş taramalardan bahsediyorum. Örneğin burada aranacak kelimeyi giriyorsunuz. Örneğin yine ben az önce kanser demiştim.
Şurada göreceğiniz gibi yine yazar adlarından seçebiliyorsunuz. Burada yine üniversite tez türünü yılların detayına kadar seçebiliyorsunuz ve aradığınız teze ulaşabiliyorsunuz. Örneğin ben kanser kök hücresi çalışmıştım yüksek lisans tezimde. O yüzden <laughs> otomatik olarak doldurdu. Ve bul dediğimizde bakın bizim karşımıza neler çıkaracak. İki tane sonuç gösterdi. Ben burada göstermek istediğim bir diğer konu var. Aslında onu şöyle yapalım. Bakalım bulabilecek miyiz? Gelişmiş aramalardan. Kayıtlar çok eski yıllara kadar tutuluyor. Örneğin geçen gün internette karşıma çıkmıştı. Hoşuma gitmişti. Size de gösteriyorum. Ali Kemal Sunal. Bakın nereye kadar gidecek. Ali Kemal Sunal bildiğiniz gibi ülkemizin en güzide oyuncularından. Gördüğünüz gibi onun yaptığı yüksek lisans çıkıyor. Hangi yıla ait? Bakalım. 1998 yılında yapmış. Bu geçenlerde karşıma çıkmış, hoşuma giden kısmı ise yaptığı yüksek lisans aslında kendi yarattığı bir karakterin analizini yapmıştı. Bunun üzerinden hem anlatmış olalım. Böyle aradığınız kriterin bakacak ve siz bu tezin detayına ulaşmak istiyorsunuz. Şurada gördüğünüz gibi tez numarasını tıkladığınız anda sayfası verecek. Danışman adı, yazar ve şurada abstract kısmı olur. Burada çok yok. Şurada gördüğünüz gibi PDF simgesini tıkladığınız anda bunu bilgisayarınıza indirecek. Burada gördüğünüz gibi tezin de tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Peki biz niçin tez ararız? Yani niçin kullanırız? Belki şu için olabilir. Ne kadar da olsa lisanstan sonra bir lisansüstü eğitime geçiyorsunuz ve birazcık daha spesifik, yoğun bir alana geçiyorsunuz ve bu bilgilerin nasıl denir? Kitabi bilgilerin dışında makale bilgisi edinebilmeniz gerekiyor. Ve bu noktada İngilizceniz de biraz yetersiz ise tezlerden o konuyu anlamak adına okuyabilirsiniz. Örneğin kanserle ilgili çalışma yapacaksınız. Kanserle çok genel bilginiz var. Spesifik yolaklarını öğrenmek istiyorsunuz. Hücre döngüsünden metabolizmasına kadar öğrenmek istiyorsunuz. Tezlere başvurabilirsiniz. Çünkü bu tezi yazan kişi bunun detaylıca bilgisini vermiştir. Buradan okuma yaparak detayını öğrenebilirsiniz. Bu şu demek değil. Ülkemizde yapılıyor maalesef. Ya bu tezden ben alayım, şu başlıktan, şu içeriğinden ben de bir proje yaratayım veya o tezimi şuraya koyayım, şu parçasını koyayım gibi önceden çok yapılıyordu. Şu anda yapılmıyor sanırım. Yapılsa da intihal dediğimiz durumlar mevcut. Açık bir şekilde yakalanırsınız. Ama konuyu öğrenme bazında gerçekten faydalanabileceğiniz bir merkez, YÖK merkezi.
Bir diğer konu da bulabilir miyiz? Onu göstereyim. Şu izin durumundan bahsedeceğim. Bazı makaleler izinli olmayabilir. İzinli olmayabilirden kastımız ne? Şurada gördüğünüz gibi ben size PDF göstermiştim. Biz bunu sisteme yüklediğimizde sistem bize bunu soruyor. Maksimum benim dönemimde 5 yıla kadar da değişmediyse 5 yıla kadar bu tezinizin içeriğini saklayabiliyorsunuz. Bu niçin gereklidir? Ben de 3 yıl saklamıştım. Çünkü o anda makaleyi yazma vaktim yoktu ve makaleyi yazıncaya kadar da içeriğinin görünmesini istemediğimde görüntülemesini kısıtlamıştım. Görüntüsünü kısıtladığımda sadece arayan kişi burada gördüğünüz abstract kısmını görür. Tezin geri kalan detayını göremez. Bunu da siz de yapabilirsiniz. İzinsiz var mı diye bakacaktım ama göremedim. Onu şuradan şey yapabiliriz. Örneğin izin durumu izinsiz diyelim. Nasıl olduğunu da göstermiş olalım size. Örneğin şurada bir çalışma var. Şurada gördüğünüz kadar size hemen bir uyarı veriyor. Ne zaman 2001-21 tarihine kadar kullanıma yazar tarafından kısıtlanmıştır diyor. Bu şekilde de çalışmanızı kısıtlayabilirsiniz. YÖK Tez Merkezi'nden başka nasıl bir arama sayfalarımız var? Ülkemiz bazında bakacak olursak Ulusal Tez Merkezi dediğimiz yine bağlantılı olan bir sayfamız var. Ve TUBESS dediğimiz şu şekilde yazılıyor. Bunu göstereyim. Bu birazcık daha tez merkezinden farklı bir entegre sistemi var. Birazcık daha kütüphane şeklinde bazı bilgilere ulaşabileceğiniz bir sistem. Buradan istediğinizi yine aratabiliyorsunuz. Örneğin kütüphane yönetimini. Örneğin toplu katalog kısmına girdiğinizde yine bir basit bir arama ve detaylı arama kısımları var. Genel bir göstermek adına yazıyorum. Çünkü burada çok fazla spesifik makale bulamazsınız. Kitapsal bazda karşınıza çıkarır. Şurada gördüğünüz gibi aradığımızda nerede olduğunu yazıyor. Örneğin kanser başlıklıymış, dili Türkçe neredeymiş, Ankara Tıp Fakültesi'nin kütüphanesindeymiş bu. Bunlar bu şekilde size detay veriyor. Dediğim gibi bunu çok fazla kullanacağınızı düşünmüyorum. Bir diğer önemli bizim sayfamız ULAKBİM. ULAKBİM TÜBİTAK'ın bir kuruluşu diyebiliriz. Aslında database olarak çok geniş ama bunu farklı alanlar içerisinde de kullanıyoruz. Örneğin buradan giriş yapabilirsiniz ve araştırma yapabilirsiniz. ULAKBİM'i biz daha çok şurada göreceğiniz gibi yayın teşvik konuları için çok fazla kullanıyoruz. Bunu ayrı bir video şeklinde hazırlayalım. Çünkü atıf, yayın bu konular birazcık daha farklı. Ama ulusal bir akademik data seti derseniz bu şekilde de mevcut.
Bunlardan faydalanabilirsiniz. Umarım bu konularda faydalı olmuştur. Özellikle YÖKTEZ'i çok kullanacağınızı düşünüyorum ve kesinlikle faydalanın bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İlave sorularınız varsa yorum kısmında sorabilirsiniz veyahut hakkında kısmında mail olarak da bana ulaşabilirsiniz. Herhangi bir videonun konusunda sizinle bu konu hakkında tartışabiliriz. Sağlıcakla kalın, iyi günler.